Evet sayın seyirciler, bir son dakika haberi. Korona yüzünden Çin'de eğitim öğretime ara verildi. İtalya'da okullar tatil. Almanya'da okullar tatil. İran'da okullar tatil. Ülkemizde eğitim öğretime iki hafta ara verildi.
Tirsa mezin korona pêket Çîn û Japona. Tirsa mezin korona pêket Çîn û Japona. Bila bû li dewleta bê îlac bê dermana. Bila bû li dewleta bê
Dünyayı her şeyi ve emanetini be akıl nekene.
Oy korona korona çıktın dünya turuna. Oy korona korona çıktın dünya turuna. Bize gelsen ne yazar, maske taktık buruna. Bize gelsen ne yazar, maske taktık buruna. Virüs kaptım korona, yaşar mıyım sonra? Oy korona korona çıktın dünya turuna. Oy korona korona çıktın dünya turuna. Bize gelsen ne yazar, maske taktık buruna. Bize gelsen ne yazar, maske taktık buruna. Virüs kaptım korona, yaşar mıyım soruna?
Dur, nereye?
Ya sizden gelmişim, bir iki arkadaşı ziyaret edeceğim, çıkacağım. Bitti.
Mardin'e gidemezsin. Koronavirüs derkete ziravi mekatyaye. Li Çinê, İranê, hat derkete li Wanê. Koronavirüs derkete.
Bu şu demektir. Odadaki herkes bu saatten sonra ölüdür. Başımıza büyük bir ihale aldık. Hepimize hayırlı uğurlu olsun.
Ey Allah yardımcımız ola.
Şöyle yanımdan uzaklaşın bir. Git lan, ne var lan? Adamı dinden imandan çileden korkmayın ya.
Siz, siz hareket yapmayın ya. Ülkemizde daha korona yok. Mesela ateş var mı? Var dayı.
Ya onu demiyorum. Yüksek ateş, karın ağrısı, öksürük var mı sizde? Bende yok. Ular daha yok, biz yeni kaptık. Nasıl kaptık? Ya işte bu Eminönü'nün kitap getirdi. Yasin dedi o Çin'den gelmiş olabilir. O Çin'den makarna yedi. Sonra birden virüs yayıldı böyle. Bir alamet geldi. Uuu! Bittik. Cahil cahil konuşuyorlar. Ya ben boşuna mı okudum o kadar ya? Sen kaçıncı sınıftasın kanka? Hazırlık.
Selamın aleyküm. Dedik başımıza geldi ne işler gençler. Ortalık karışık, değişmem hiçbir şeye, bu kafaya erişmen zor ama yetişmen imkansız.
Korona! Korona! Korona!
Merhaba.
Virüs çıkmadan önce. Helal be kardeşim, su falan getireyim mi ha? İyi misin şu an? Gel, gel arkana vurayım gel. Ha, iyi misin şu an? Virüs gelince. Siktir git! Git köşe dön! Salağa bak ya!
Oo Adem, ne yaptın kardeşim?
İyiyim abi, Allah aşkına. Abi ne yapıyorsun? Dur.
Ne oldu oğlum?
Dur ya.
Ne oldu?
Abi, yaklaşma bana.
Niye, ne yaptın oğlum? Ne hastalığı oğlum?
Korona.
Ben anlamam korona morona. Vururum korona, korona.
Larry, what the hell are you doing?
Larry!
Larry, you can't just...
Oh, Larry! Oh, are you all right? How did...
Larry! Righto, righto, what's going on here?
Oh, sir, I'm arrested. Oh, oh. Oh, oh.
The Slap, Part two.
Öldürecek kurtarın ne olur.
Alo, ben Abbas. Ben korona geliyorum. Alo. Ben korona geliyorum. Alo. Ben korona geliyorum. Alo. Ben korona geliyorum.
Bırakın gelsin, gel hele gel gel. Gel.
Orada da geldim yeni çarşısında. Öte beni satıyor. Kadir yengene bir çay.
İçmeye gidiyor. Ama o ne? Bu ne ya? Bu nasıl ayıp böyle ya? Bu nasıl ayıp?
Ağlama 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 ağlama.
Ee, alo merhabalar. Kolay gelsin üstadım. Ee, kolonya ve maske soracaktım. Sizde var mı? Varmış, tamam. Tamam ee, çünkü sağda solda sorduk. Yok pahasına satılıyor şu anda. Hiçbir yerde yok. Talep arttı tabii insanlar korunmak adına. Ee, boşuna gelmeyeyim dedim. En azından bir arayayım, geliyorum o zaman. Almaya geliyorum şimdi. Fiyatlar nasıl farklı? Normal o benim sekiz liraya aldığım kolonya işte ya. Normal sıradan kolonya. otuz sekiz lira oldu. Maske elli kuruş alıyorum. Ee, on lira oldu o da. Niye böyle oldu fiyatlar birden ya? Ha, siz de pahalı alıyorsunuz. Yani bir şey soracağım. Aylardır üstü toz tutmuş kolonyalar rafta birdenbire otuz sekiz lira oldu ve sen pahalı almanın arkasına mı sığınıyorsun? Siz ve sizin gibiler koronadan korkmasın. Bir şey olmaz size. Hiç korunmayın. Ne maske takın ne kolonya kullanın. Çünkü o virüs sizin kanınıza girse virüsün feleği şaşar. Öyle kanınız bozuk sizin. Öyle kanınız bozuk.
Çin gerçekten çok farklı bir ülke. Fotoğrafta gördüğünüz şekilde toplam iki tane kocaman hastaneyi sadece on iki günde inşa ettiler. Sizce bu kadar büyük iki hastane Türkiye'de kaç günde inşa edilirdi?
Kızgın Çinlerin üstüne düşmüş koronayım ben. Tüm dünyaya yayıldım, korkun lan benden. Balık tamam da yarasa yenir mi dana? Maskeye kalmamış baba, kolonyala beni ana. Kızgın Çinlerin üstüne düşmüş koronayım ben. Başınıza bela oldum, evde oturun lan. Koyun tamam da böcek yenir mi dana? Her şey zamlanmış baba, sabunla beni.
Oy korona korona çıktın dünya turuna. Oy korona korona çıktın dünya turuna. Bize gelsen ne yazar maske taktık buruna. Bize gelsen ne yazar maske taktık buruna. Virüs kaptım korona yaşar mıyım soruna.
Koronavirüs derken
Koronavirüs.
Beş liralık kolonyayı sattılar yetmişe. Adaletin bu mu corona? İyileri öldüren corona. Yaktın sen bizi corona.
Şöyle yanımdan uzaklaşın bir. Git lan, ne var lan? Adamı dinden imandan şuradan korkmayın ya.
Arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.